Kahve?
Bırak şimdi kahveyi. Burada mı odada mı?
Çağatay dur.
Hadi.
Bak vazgeçtim, bırak istemiyorum.
Hadi.
İstemiyorum dedim, bırak beni.
İstersin istersin. Bir başlayalım.
Bırak, istemiyorum, tamam? Zorla değil.
Hadi soyunsana.
Ya bırak beni, istemiyorum, git buradan.
Ne?
Hadi, hadi git lütfen, istemiyorum, git buradan.
Kızım. Kendin dedin bana gidelim diye. Çocuk mu oynatıyorsun?
Pişman oldum, havamda değilim, uzatma, hadi git.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Hani istiyordun?
Ama şimdi istemiyorum, anladın mı?
Anlamadım.
Git dedim Çağatay, git. İstemiyorum, zorla mı?
Zorla be, zorla, zorla, zorla.
Ah bırak. Bırak beni, bırak diyorum sana.
Sus be sus. Hem evine getir. Bağırma, bağırma.
Bırak diyorum, bırak beni.
Kızım bağırmasana.
Biri yardım etsin lütfen, bırak beni.
Bak rezil olacağız. Dur diyorum.
Bırak diyorum.
Dur, sus.
Bırak.
Ne yapıyorsun lan sen hayvan? Ha? Ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan burada?
Defol lan buradan.
Asıl sen defol.
Defol lan!
Bırak, bırak, bırak.
Ah. Ah.
Yapmayın. Lütfen
Ah.
Bırak lan bırak!
yapmayın.
Ah.
Bırak.
Geberteceğim lan seni.
Meleğin sesi değil mi bu?
Melek mi?
Geberteceğim. Ah. Seni geberteceğim.
Hadi herif!
Yardım edin lütfen.
Bırak! Bırak!
Yardım edin Onur Bey.
Kalk! Kalk!
Melek!
Kalk! Bırak!
Melek!
Lan buraya gel!
Melek gel buraya.
Geberteceğim.
Melek!
Bir kıza tecavüz etmek ne demekmiş
Geberteceğim lan seni.
Kes!
göreceksin!
Burak!
Çekil!
Burak! Burak!
Sen benim kim
Burak!
Dur lan dur!
olduğumu biliyor musun lan?
Tamam Burak!
Hı?
Dur dedim dur!
Bir daha seni buralarda görmeyeyim lan!
Şehrazat polis çağır!
Bırak.
Tamam çağırma.
Öldürürüm ulan seni!
Bırak, polis çağırma.
Polis çağır Şehrazat!
Bırak.
Polis çağırmayın lütfen.
Tamam bırak.
Yalvarıyorum.
Çık lan dışarı!
Bırak.
Çık!